Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Obi ama bir balıksın oynuyoruz. Birazcık gezdim. Birazcık puanım var. Birazcık değil, iki yüz elli tane puanım var neredeyse. Ama şu anda yok. Bunu, şunu, bunu alırsam elli puanım var. Şey iki yüz elli puanım var. Bunun amacı böyle balıksınız ama bir avantaj vermiş, böyle havada bir saniyede durmak yerine e, bir iki üç saniye duruyorsunuz. Ben ta birazcık yukarı çıktım. Sonradan ben aslında bir tane daha video çektim. O sıkıcı diye onu ondan vazgeçtim. Böyle full canavarlardan kaçıyoruz. Ne yapacağız biz canavar? Buradan da tırmanabiliyoruz, görüyor musunuz? Puanlar önemli. Buradan puanlarımızı alıyoruz. Oh, mis gibi. Olsa da yesek ye. Hop hop hop. Bank. Şimdi gitmemiz yer burası. Bam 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 bam. Ben buraları geçtim biliyorum. Hemen Allah, bir tane unuttuk ama bir taneden bir şey olmaz. O sırada dört yüz yirmi dört puanı olan ben. Ne? Bir dakika. Gerçekten dört yüz yirmi dört puanım var. Ben ilk başta şaşırmadım, şimdi şaşırıyorum. Geç şaşırmak. Geç şaşırdım vallahi. Daha yeni başladım videoya. Bayağı puanım olmuş. Buradan düşmem çünkü ben proyum. Siz de tabii. Tabii abone olup like atanlar. Başka hiç kimse pro olamaz. Abone olup like attıysan çok güçlüsün demektir. Hayır. Evet. Öldük. Öldük ya, niye? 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 Tekrar çıkmamız gerekecek. Obiler bayağı sıkıcılaştı artık.
Obiler bayağı sıkıcılaştı. Baksana sadece dümdüz çıkıyor. Birisi Stage üçte ve ee, kaç bin bu dört yüz altmış bir tane var benim. Onun bin iki yüz otuz iki tane var. Yok artık. Yok artık ama. Gerçekten yok artık. Duşi, duşi. Bıy, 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 bıy. Uçuyorum. İsmet tut beni. İsmet tut beni. İsmail. Peşindeyim İsmail. İsmail. Karnım acıktı, kendimi yedim. İsmail. Evet arkadaşlar, dümdüz gidiyoruz. Ben bu puanı alacağım diye aşağı düştüm ya. Ama almalıyım da çünkü her puan çok önemli. Belki ileride bir tane mağaza çıkacak. Hiç toplamadıysak sıfır puanımız olacak. Ama topladıysak no sıfır puan. Hop. Arkadaşlar ben en son buralara kadar gel geldim diye hatırlıyorum. Bir bakayım. Evet, sanki en son ben burada atlamıştım. Ha yok, bu deliğin içine girmiştim. Buradan atladım. Buradan atladım. Buradan atladım. Buradan çıktım. Buradan. Buradan da çıktım. Buradan da çıktım. Buradan da çıktım. En sonunda şuradan bir bakayım dedim ve atladım. Aa, ikinci stage'e gelmişiz. Ne, ne ara? Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Ha, aşağı düşersek bunun gibi oluyoruz. Ama oraya düşmemiz, düşme şansımız az. İyi, aşağıdaki ne? Bir dakika, aşağıdaki su bağı buharı. Aşağı düşer, düşersek ölmemiz ölmemiz gerekmiyor ama yani oy, ben neye basıyorum? Neye bastığımı daha yeni gördüm. Oy. Düşeceğim diyor. Bayağı korktum. Buradan yol yok.
Azortucu. Azortucu ne ya? Heh, buraya atlayacağız. Spiderman. Uy! Altta puan gördüm. Onu alacağız sandım. Alacağım derken kendimi öldürüyordum. Canıma bakın. Canım bayağı az. Bir dakika, ben buraya gelmiş miydim? Gelmedim. Değil mi? Galiba. Bilmiyorum vallahi. Geldim mi gelmedim mi ben de bilmiyorum. Uy. Uçuyorum. Uçuyorum. Ya buraya daha az önce geldim ya ben. Ha, buraya gideceğiz. Ay ne? Ama başka yol yok. Arkadaşlar. Başka yol yok bak. Ben bu oyunu yapacağım. Yapacağım. Ama farklı bir anlamda. Yapacağım vallahi. Farklı bir anlamla yapacağım. Siz anladınız orayı. Ben bu oyunu var ya bir yapacağım. Öyle bir yapacağım ki. Oyun kötü olacak. Oyuna yazık olacak yani. Nereye? Buraydı. Evet, geldik tekrar aynı yere, aynı yere, aynı yere. Şimdi buradan başka yol yok. O yüzden buraya gideceğiz. Ben burayı anlayamadım arkadaş. Buradan gidiyoruz. Burası boşluk. Nereye atlayacağız? Buraya. Buraya atladık. Evet. Buradan tırmandık. Durun, başka yol var mı? Yok. Buradan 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 gidiyoruz. Burada yol var mıydı? Yok. Geldik buraya. Bir baktım aynı yol. Nereye gideceğiz? He, dur, şurada kırmızıyla bir yer var. Oraya mı gideceğiz? Evet galiba. Bir dakika. yedi yüz yirmi üçtü. altı yüz yirmi üçtü, şimdi yedi yüz yirmi üç oldu. Konuşamadım. Bak benim Türkçem mahvolmuş. Türkçemi yemişler. Türkçemi yemişler vallahi.
Ha. Uy. Uy. Her puan almaya dikkat ediyorum. Arkadaşlar, üçüncü levele geldiğim zaman videoyu bitireceğim. O sırada üçüncü levele beş yılda gidermişim. Gelen pişmanlık. Du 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 du. Du du. Tamam. Burası değil mi? Tamam, buraya gel. De. Yok, buraya atlamıştık ya. Ha, burası. Topla topla topla. Yeah. Evet. Puanlarımızı alıyoruz ve çekip, çekip gidiyoruz. Ha, burası mı? O sırada yanlış yoldan gitmişimdir. Gelen pişman olsun. Du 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 du. Uy. Kafamı buraya çarptım, az kalsın gidiyor. Arkadaşlar ne kadar yüksekteyiz. Siz bir baksanıza. Ve daha çok var. Hı. Çıktım. Çıktım. Sonunda üçüncüye geldim, yaşadım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sonraki bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay. O zaman kapanışımız için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu yapıyoruz. Aa, aa.